Türkiye'nin Niğde ilinde, Altunhisar'a bağlı Akçaören köyünde doğduğunda takvimler bin dokuz yüz doksan altıyı gösteriyordu. Adı Halil İbrahim Demiraslan'dı. O zamanlar kimse onun bir gün U F C kafesine adım atacağını bilmiyordu. Ama o, şimdiden sıradışı bir yolculuğun içindeydi. Henüz yedi yaşındayken ailesiyle birlikte Avusturya'nın Viyana şehrine göç etti. Yeni bir ülke, yeni bir dil, yabancı bir kültür. Hayat onun için hiçbir zaman kolay başlamadı. Ailesi, daha iyi bir gelecek için mücadele verirken, o da kendi iç dünyasında savaşmaya başladı. Önce futbola başladı. Ancak futbolda aradığı ruhu bulamadı. Onun ruhu başka bir yerdeydi. Savaşta, mücadelede, birebirde, güçte ve çok geçmeden dövüş sporlarına yöneldi. Kickboks, güreş, jiu-jitsu, Muay Thai, hepsini öğrendi. Hepsinden beslendi. Ve sonunda hepsini bir araya getiren, modern gladyatörlük olarak tanımlanan bir sporun içinde buldu kendini. M M A. Avrupa'da amatör maçlarla başladı. Her maçta ringe çıktığında sadece rakibiyle değil, geçmişiyle, göçmenlikle, dışlanmayla, ön yargılarla da dövüşüyordu. Her zaferinde biraz daha kendini buldu. Ardından profesyonel arenaya geçiş yaptı. Ve işte o andan itibaren bir şey çok netti. Bu adam sadece kazanmak için değil, parçalamak için dövüşüyordu. İlk on dört maçının tamamını nakavtla kazandı. on dört galibiyet, on dört bitiriş. Üstelik çoğu ilk roundda. iki bin yirmi üç yılında U F C'nin yetenek tarama programı olan Dana White's Contender Series'e çağrıldı. Rakibi Brezilyalı Paulo Renato Jr'di. Maç başladı. Sadece üç dakika sürdü. İbo Aslan rakibini yerde yumruk yağmuruna tuttu. Hakem araya girdi. Maç bitti. Ve o an geldi. U F C Başkanı Dana White kalktı ve bu çocuk bizimle dövüşmeli dedi. İbo Aslan, U F C kontratını kazandı. Artık Türk bayrağını U F C kafesinde taşıyan bir profesyoneldi. iki bin yirmi dörtte ilk U F C maçında İsveçli rakibi Anton Turkalj'ı teknik nakavtla yendi. İkinci maçta ise Brezilyalı rakibini sadece elli bir saniyede bitirdi. Herkesin dilinde şu vardı: Bu Türk savaşçı, son Osmanlı gibi savaşıyor. Ama dövüşçülük sadece kazanmak değildir. Bazen düşmeyi de bilmek gerekir. iki bin yirmi beşte iki zorlu maçta kaybetti. Ama o pes etmedi. Çünkü bu yol, sadece galibiyetlerle değil direnişle de yazılır. İbo Aslan şu anda U F C'nin yarı ağır sıklet klasmanında yükselmeye devam ediyor. O bir göçmen çocuğuydu. O küçücük bir köyden çıkıp, dünyanın en büyük dövüş organizasyonuna ulaşan bir Türk aslanı. Onun hikayesi sadece bir dövüşçünün değil, bir milletin gururunun, bir gencin hayallerinin, bir halkın inancının yansıması. Ve bu hikaye daha yeni başlıyor.